Arkadaşlar merhaba. Yeni bir video ile karşınızdayım. Ankastre Miele çamaşır makinesi W2839 waterproof. Cihazımız Ankastre mobilya içi montajlı model. Bu makinenin şöyle bir durumu var. Makine gerçekten daha sıfır ayarında. Yan kapaklarını vesaire komple söktüm. Bütün parçaları sıfır diyebilirim. En ufak bir paslanma, bir korozyon, herhangi bir hiçbir problem yok. Ama makinenin düzenli olarak vatandaş bakımlarını bile servisine yaptırıyormuş. En son bakım için 4. ayda mı 5. ayda mı bir bakıma gitmiş makina. Bakımdan geldikten sonra da direkt kazanı bu şekilde böyle bir kırık vaziyette getirmiş bırakmışlar. Servisiyle görüştüğünde de eleman göndermişler. Tekrar bir bakılması için ve kazan tamburunun kazanın değişmesi gerektiği söylenilmiş. Vatandaş hiç kullanmadım, geldiğinden beri bu şekilde diyor. Atölyede artık mı oldu veyahut da zamanı mı geldi bilmiyoruz. Ben de sen bir gel bak usta dedi. Gerçekten böyle mi? Gittim. Baktım makineye. Makinenin kazanı maalesef değişim vesaire bir şey olmamış. Makinenin başına bir şey gelmemiş. Kazan orijinal. Zamanı gelmiş dedik. Olabilir. Atölyeye bakım için gitmiş ama böyle zamanlama olarak hani biraz böyle muammalı görünüyor. Öyle denk gelmesi mümkün mü? Maalesef gerçekleşmiş. Herhangi bir servisin yaptığı bir problem yok. Ama şöyle bir şey var. Yani makine bakım için, çamaşır makineleri bakım için bu Miele de olsa ne olursa olsun göndermek çok doğru değil. Servisin buna yapacağı bir bakım yok çünkü. Yani makinenin bakımı ihtiyacı diye bir şey yok. Makine bakım yapılmaz. Makineyi siz düzgün kullanırsınız. Makineyi dört dörtlük kullanırsınız. Kazan temizliğini yaptırırsınız. Limon tuzuyla Pompasını arada sırada pompadan ses geldikçe alt şu kapağın olduğu yer açılıp pompanın içini temizleyebilirsiniz. Deterjanını fazla koymazsınız. Deterjanlığında bir problem çıkmaz. Onun haricinde de ekstradan bir bakım yapılmasına gerek yok. Kazan temizliğini yapıp makinenin bakımını siz yapabilirsiniz. Çamaşır makinalarında bakım diye bir şey yok. Amortisörleri zaten değişmesi gerekiyorsa şey yapar. Makine sıkmaya girdiği zaman sallanır. Bozulmuş olabilir. Amortisörleri o zaman değişebilir. Yani makine zaten bir problemi çıkarttığı zaman onun sinyalini size verir. Çalışmasında, sesinde herhangi bir problem olduğu zaman servis çağrılıp baktırılabilir. Onun haricinde bakım için makine atölyeciye veyahut da tamirci çağırıp da bakımı yapılmaz. Anormal bir durumda tamirci gelip makineye müdahale eder. Bunu da böyle söyleyeyim. Bu videomuzda bu makinenin bu arada ben gittim bakımla problemle alakalı bilgiyi ablamıza verdim. O da yaptırma taraftarı değil, maliyet yüksek. Servis de zaten fiyatını vermiş. Biz de maalesef aynı fiyatı verdik. Çünkü kazan fiyatı değişmez. Elimizde bunun bir çıkma kazanı olsaydı değiştirebilirdik. Bunların zaten problemi kazan. Kazan da elimizde olmadığı için yardımcı olamadık. O da zaten yaptırma taraftarı değil. Yeni bir Siemens'in bir makinesini alacak. Güle güle kullansın. Bu makineyi de alıp değerlendirmemiz için bize verdi. Makinem dediğim gibi her şeyiyle sıfır. Sadece kazanı arızalı. Kartını, pompasını, amortisörlerini, deterjan çekmecesini vesaire, kapı kilidini, bütün parçalarını söküp kenara koyacağım. Makineyi sökmeden önce de bunun test programıyla alakalı bir video çekmek istedim. Video alakasız uzadı ama makinenin de geçmişini bilmeniz adına, olayları, durumları bilmeniz adına hem de bu bakımla alakalı eklemek istediklerim olduğu için bu şekilde bir uzadı. Makinenin test programına şimdi gireceğiz. Makinamız şuradan kapağını açar. Şuradan açılır kapanır. Şurada start tuşu var. Menüleri burada. Diğerleri zaten makinenin kendi program tuşları. Şu start tuşuna basıyoruz. O arada basılıyken parmağımızı bırakmıyoruz ve makineyi şuradan açıyoruz. Buna basılı tutarken makineyi açınca şuradaki mavi ışık yanıp yanıp sönecek. Lıp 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 böyle yanıp yanıp sönecek. O tam yanıp yanıp sönmeye başlayınca bırakacağız. 1, 2, 3. de basılı tutacağız. Ondan sonra ışık sönecek. Işık söndükten sonra biraz daha bekleyince zaten ekranda ID numarası diye yazdım mı makine teste girmiş demektir. Onu şimdi uyguluyorum. Tuşu basıyorum. Makineyi açıyorum. 1, 2, 3. Basılı tutuyorum.
ID numarası yazdığı zaman makine artık teste girdi. Bu arada şununla alakalı çok soru geliyor. Bakın, deterjanlıktan tık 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 diye ses geliyor. Bu deterjanlıktan gelen makineden, yani ben şu anda deterjanlık olduğunu biliyorum ama siz makina üstü başı kapalıyken o tık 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 gelen sesleri bana diyor ki işte vatandaş makinenin içinden tıkır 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 sesler geliyor. Normal mi bu? Evet, bunlar da normal. Çünkü vereceğiniz programa göre deterjanlık kendisini ayarlıyor. Ana yıkamadan mı, ön yıkamadan mı, nereden su alacak veyahut da bir önceki sefer nerede kaldıysa kendisini sıfırlıyor ve şeye geliyor. Başlangıç noktasına tekrar geri geliyor. İçerisindeki dişliler tıkır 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 ses yapıyor. Bu normaldir. Şimdi makinenin kazanı arızalı. Makineyi çalıştıramayacağım ama mantığını anlatacağım. ID numarası diyor. Burada girdiğimiz zaman makinenin seri numarasını görüyoruz. Burada makineden aldığımız hata kodlarını görüyoruz. Zaten devam yazıyor burada. Burada da OK dersek burada görünenin içeriğine girmiş oluyoruz. Mesela ben az önce bunun arıza kodunu silmiştim. Hata kaydına OK dedim. F0 yazıyor. Yani hata kaydı yok. Geri diyorum. Ünite. Burada makinenin parçalarını tek tek test edebileceğimiz bölüm ünite bölümü. Buraya giriş yapıyorum. M24P1 diyor. Bir sonraki parça M24P2. Bakın deterjanlıktan tıkır tıkır ses gelmeye başladı. Su istiyor. P3. Tekrar ses geliyor deterjanlıktan. Üçüncü suyu alıyor. P4. Dördüncü suyu alıyor. Deterjanlıktan yine ses geliyor. M8 pompa. M5 B1 kazan. Çalıştırmıyorum. Durduracağım. 1600 devirli olanı da sıkmaydı. Onu da geçtim direkt. H3 6, bu da içinin lambası. Lamba yanıyor. Bir sonraki M24 P1 tekrar deterjanlıktan su çekecek. Deterjanlığın şeylerini kontrol ediyor. Su girişini ve yönlendirmesini. Tekrar M8'e geldi. Bu döngü içerisinde parçaları böyle testi de bu şekilde. Üniteden aşağı indiğimizden dijital sensörler diyor. OK dediğimizde B8 1, A2, A6, 1, tekrar B8, 1. Geri diyorum. Dijital sensörlerden çalışma saatine giriyoruz. Makina 4230 saat çalışmış. Çalışma saati 4230 saat. Bunu güne bölün. Günde kaç saat çalıştığına bölün. Ondan sonra yılları ortaya çıkacak. Yaklaşık bir 15 yıl falan. 10 yılı geçmiş. Bunu tekrar geri diyorum. Çalışma saatinden aşağı iniyoruz. Kumanda tuş testi diyor. Tuşların çalışmayanı var mı? Onu bu şekilde tek tek tuşlara basarak kontrol ede. Yanlış tuşa bastım. <laughs> Makineyi kapattım. Hemen oraya geri gidelim. Dijital çalışma saatleri, kumanda, kalibrasyon diyor. Tekrar buradan ID numarasına geliyor ve tekrar başa dönüyor. Miele Softronic W2839 çamaşır makinesinde test programına girişi bu şekildeydi. Bu konuyla alakalı söyleyeceğim farklı bir şey yok. Farklı bir arızada, farklı bir videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.